Ama herkes aynı cevabı verdi. Hayır. Tom odasına gitti. Yatağının yanındaki komodinin üzerine koydu. Gece yarısı Tom bir tıklama sesiyle uyandı. Ses sanki birinin tırnaklarıyla cama vurması gibiydi. Korktu. Pencerenin önünde bir gölge gördü. Ama pencereye ulaştığında orada kimse yoktu. Ertesi gün komşularına da kızı sordu. Cevap yine aynıydı. Hayır. Akşam olduğunda fotoğrafı yine komodinin üzerine koydu. Gece yarısı yine aynı tıklama sesi. Bu sefer fotoğrafı eline aldı. Dışarı çıktı. Karşıya geçerken bir araba hızla geldi. Çarptı. Tom, fotoğraf elindeyken orada hayatını kaybetti. Sürücü yardım etmek için arabadan indi. Yerdeki fotoğrafı fark etti. Fotoğrafta çok tatlı bir kız vardı. Ama bu sefer üç parmağı havadaydı.